Herkese merhabalar. yedinci sınıfa giden sevgili öğrencilerim, bu videomuzda sizlerle yedinci sınıf Türkçe ders kitabımızın altıncı temasında yer alan Sağlık isimli şiirimizin etkinliklerini cevaplandıracağız. Ama sizlere tavsiyemiz direkt buradan geçirmeyin. Önce kendiniz yapın, buradan kontrolünü gerçekleştirin. Hazırlık çalışmalarıyla başlayalım. Sağlığınızı önemsiyor musunuz? Bunun için neler yapıyorsunuz diye sormuş. Şöyle cevap verebiliriz. Evet, sağlığımı önemsiyorum. Bunun için düzenli ve sağlıklı beslenmeye, ayrıca spor yapmaya çalışıyorum. Soğuk havalarda kendimi soğuktan koruyacak şekilde giyiniyorum ve hastalıklı ortamlara girmemeye çalışıyorum. Düzenli olarak düzenli ve yeterli bir uyku düzeninde düzenine uymaya çalışıyorum diyebiliriz. İkinci sorumuz, çevrenizde sağlıkla ilgili ne tür önlemler alınıyor? Beyin fırtınası yapınız demiş. Okulumuzda bizi eğer hastaysak okula gelmememiz konusunda uyarıyorlar. Çünkü okullar kalabalık ortamlar olduğu için hastalık çok hızlı bir şekilde yayılabiliyor. Aile hekimlikleri zamanı gelen aşılar konusunda bizi bilgilendirip hatırlatmada bulunuyor. Yaz mevsiminde belediyeler sinekler ve zararlı olabilecek böceklerle ilgili ilaçlama çalışması yapıyor diyebiliriz. Üçüncü sorumuz, getirdiğiniz sağlıkla ilgili şiir ve yazıları sınıfta okuyunuz, okuduğunuz, okuduklarınız üzerinde tartışınız demiş. E, bu sınıf içi bir etkinlik. Bunu size bırakıyoruz sevgili gençler. Sağlık isimli şiirimizi lütfen okuyunuz. Dikkatli bir şekilde sizler okuduğunuz, okuduğunuz varsayarak biz cevaplara geçiyoruz. Birinci etkinliğimiz, okuduğunuz şiirden sağlık kavramını çağrıştıran kelime ve kelime gruplarını bulup aşağıya yazınız demiş. Biz de şöyle listeledik. Sağlıkla alakalı temizliği vermiş. Spor diyebiliriz. Aşı, güneş, hasta, mikrop, besin, besin yazmışım. Besin olacak. Böyle cevaplandırılabilir bu etkinlik. İkinci etkinliğimiz, aşağıda sağlıkla ilgili deyim ve atasözleri verilmiştir. Anlamlarını öğrenip yazınız. Bu deyim ve atasöz, deyim ve sözlerin kullanıldığı metne katkısı ne olur söyleyiniz demiş. Bakalım. Benzi kanlanmak, sağlıklı duruma gelmek, canlanmak, sağlığı yerinde anlamlarında. Turp gibi sağlıklı yerinde, kanlı canlı, sağlıklı, sapasağlam, vücut sağlığı yüzün, yüzünden belli kimse, nur topu gibi sağlıklı, çok güzel ve temiz çocuk anlamlarında kullanılır. Sağlık varlıktan yeğdir atasözü sağlıktan büyük zenginlik olmaz anlamında kullanılmıştır. Hasta olmayan sağlığın kadrini bilmez atasözü de insanlar sağlığın değerini ancak hastalıkta acı çekip iyileştikten sonra anlar diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, deyimler ve atasözleri dilimizin zenginlikleridir. Bunlar kullanıldıkları metinlere bir renk katar, farklı bir anlatım tarzı katar. Okuyan kişilerde estetik zevk uyandırır. Metne katkısı budur.
Üçüncü etkinliğimiz, okuduğunuz şiirin konusunu ve ana duygusunu belirleyip yazınız demiş. Konusu sağlıklı olmak için yapılması gerekenler, ana duygusu da sağlığın önemidir. Dördüncü etkinliğimiz, okuduğunuz şiirin içeriğine yönelik sorular hazırlayınız. Hazırladığınız soruları arkadaşlarınıza sorunuz demiş. Dört tane soru hazırladık. Dünyalara bedel olan şeyler nelerdir? Son dörtlükte sağlığın yolu olarak neler gösteriliyor? Sağlığın en koruyucu çaresi nedir? Aşı olmak neye benzetilmektedir diye dört tane soru hazırlanabilir. Beşinci etkinliğimiz, okuduğunuz şiirde geçen fiilleri örnekteki gibi tespit edip yazınız. Sonra bu fiillerin anlam özelliklerini yanlarına yazınız demiş. Örneğin uyu fiili emir kipi ikinci tekil kişi durum bildiriyor şeklinde söylemiş. Biz de metinden birçok fiil getirdik buraya. Sizler de incelersiniz. Ben birkaç tanesini örnek olarak okuyayım. Rafa koma, yani rafa koyma anlamında e, emir kipiyle çekimlenmiştir. Çünkü herhangi bir kip eki yoktur. Sen rafa koyma anlamında olduğu için ikinci tekil kişi, onu rafa koyma diyebildiğimiz için de kılış fiili. Biliyorsunuz fiillerin önüne onu kelimesini getirebiliyorsak kılış fiili, getiremiyorsak durum fiili idi. Demişti miş var, ti var. Yani miş öğrenilen geçmiş zaman eki, ti hikaye. Üçüncü tekil kişi olacak. Onu demişti diyebildiğimiz için de kılış fiili. Korursan, korumak kelimenin kökü, R geniş zaman eki, sağ şart. Yani geniş zamanın şartı şeklinde söyleyebiliriz kipini. Ne de sen korursan anlamında olduğu için ikinci tekil kişi, onu korursan diyebildiğimiz için de kılış fiili diyebiliriz. Buraya bolca yazdık. Diğerlerini de sizlere bırakıyorum. Takip edersiniz. Altıncı etkinliğimiz, sağlıklı bir insan olmak için neler yapmak gerekir sorusuna cevap olacak bir yazı yazınız demiş. Biz de şöyle bir yazı oluşturmaya çalıştık. Bir bakalım. Sağlıklı yaşam için neler yapmalıyız? yediden yetmişe herkes yaşamını uzun yıllar boyunca huzurlu ve sağlıklı bir şekilde sürdürmek ister. Elbette ki sağlıklı yaşam için bazı önemli noktaları göz önünde bulundurmak, bunları düzenli olarak uygulamak ve hatta yaşam tarzı haline getirmek gerekiyor. bir. Düzenli egzersiz yapın. Sağlıklı yaşam için neler yapmalıyız konusuna dair değinilmesi gereken ilk madde elbette ki düzenli egzersizlerdir. Yaptığınız egzersizler sayesinde hem bedensel hem de psikolojik sağlığınıza olumlu katkıda bulunabilirsiniz. Üstelik bu fiziksel aktivitelerin ölüm yaşı ile oranı konusunda yapılan araştırmalar da erken ölüm riskinin fiziksel aktiviteler sayesinde yüzde dört oranında azaldığını gösteriyor.
Spor yapmayı yaşamınızın bir parçası haline getirmek için elbette hangi spor dalına yöneldiğiniz büyük önem arz ediyor. Sevdiğiniz ve yapmaktan zevk aldığınız bir spor dalı ile ilgilenmek hem kendinizi daha mutlu ve huzurlu hissetmenizi sağlar hem de sağlığınıza katkıda bulunur. Örneğin yoga ve meditasyon sırasında yaptığınız nefes egzersizleri sayesinde ciğerlerinize dolan oksijen hücrelerinizi yenilemeye yardımcı olurken esneme hareketleri eklemlerinizi iyileştirir ve kendinizi daha dingin hissedebilirsiniz. Öte yandan kısa ve tempolu yürüyüşler ile de bedeninizi çalıştırabilir, aynı zamanda doğanın eşsiz güzelliklerine şahit olabilirsiniz. Ayrıca yüzme ile ilgilenerek aynı anda tüm kaslarınızın çalışmasını sağlayabilir, bedeniniz su, bedeniniz su ile buluşurken içinizi huzurla doldurabilirsiniz. Zihninizi çalıştırın. Bildiğiniz gibi sağlıklı olmanın tek koşulu bedensel sağlığınızı korumak değil, aynı zamanda zihinsel sağlığınızı da korumak. Bunun için de bir şekilde zihninizi aktif olarak çalıştırmanız gerekiyor. Bu konuda yapmanız gerekenler ise sandığınızdan da basit. Eğer bulmaca ve zeka oyunlarını seven biriyseniz telefonunuza indirebileceğiniz çeşitli uygulamalar ile hem zihninizin aktif kalmasına yardımcı olabilir hem de keyif dolu vakit geçirebilirsiniz. Buna ek olarak bol bol kitap okumalı, hatta mümkünse yeni bir dil öğrenmek için kendinizi zorlamalısınız. Kilonuzu koruyun. Tip iki diyabet, obezite ya da kalp hastalığı gibi rahatsızlıklar sağlığımız konusunda ciddi tehlike arz eden ve mutlaka kontrol altına alınması gereken hastalıklar arasında yer alıyor. Bu gibi hastalıkların ilişkili olduğu en önemli konu ise bildiğiniz gibi kilo problemleri. Eğer uzun yıllar boyunca sağlıklı bir yaşam sürmek istiyorsanız bu önemli noktayı göz önünde bulundurarak kilo, kilo sorunlarınızı kontrol altına almalı ve ideal kiloya ulaştıktan sonra bu kiloyu korumalısınız. dört ve son olarak uyku düzeni oluşturun. Sağlıklı bir yaşam için neler yapmalıyız konusu ile ilgili belki de en önemli kriter uyku düzeni oluşturmak ve oluşturmuş olduğunuz bu düzene uymak. Çünkü uyku hem sağ, hem bağışıklık sisteminizi güçlendirerek hastalıklara karşı kalkan oluşturur hem de daha iyi düşünmen, dinlenmenizi ve yeni doğan güne çok daha dinç bir şekilde başlamanızı sağlar. Termal su ve kaliteli uyku arasında yakın bir ilişki bulunuyor. Bu konu ile ilgili hazırlanmış, hazırlamış olduğumuz termal otel ve termal suların kaliteli uykuyla ilişkisi başlıklı yazımıza göz atmanızı öneririz diye de başka bir yazımıza yönlendirme yaparak merak uyandırabilirsiniz esprili bir dil ile. Sevgili gençler, bir metnimizin daha etkinliklerini cevaplamış olduk. Umarım faydalı olmuşuzdur. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kalın sağlıcakla.